Evet değerli Taha Emlak izleyicileri, sevgili YouTube takipçilerim, neredeyiz bugün? Balıkesir'deyiz, Gönen'deyiz, Akçapınar Mahallesi'ndeyiz. Böyle bir mesire alanı var. Güzel bir çeşme var. Bu çınarlar var tabii ki baharda düşünemiyorum bu çınarları. Buraya kadar yazda, yaz kış aracınızda gelebilirsiniz. Hemen Gönen'e beş altı kilometre mesafede resmi kadastro yoluna cephe sekiz bin yedi yüz metrekare çiftlikler bölgesinde çok güzel bir arazi. Bu yan taraf ne? Türkiye orman mı?
Bakıyorum hemen.
Bakın
Yok, ta tarla.
tarla geçiyor. Ee,
Burası orman. Çınarların olduğu yer.
bu çınarların olduğu bu alan orman gözüküyor arkadaşlar. Gerçekten e, bakın çeşme falan çok güzel. Çınarlar, tarihi çınarlar. Zaten bu bölgede su sorunu yok. Büyük ihtimalle bu e, su da bizim arazimizden geliyordur. E, neden diyecek olursanız bizim arazimiz yukarı tarafta, çeşme aşağı tarafta. Şöyle size kısaca bir çeşmeyi göstereyim. Bakın. Gönen manzaralı sekiz bin yedi yüz metrekarelik tarlamız burası. Su bu şekilde. Arazimizde bak karşıda sürülü arazi. Arazimizin cephesi doğuya cephe. Arazimizi ekmişler şimdi. Büyük ihtimalle buğday ekilmiş. sekiz bin yedi yüz metrekare.
Arazimizin içine girdik arkadaşlar. Bakınız resmi kadastro yolumuz bu şekilde. Ee, su sorunu yok. Yol sorunu yok. Yerimiz aslında biraz da bu taraf güneye cephe. Yani güney, tam güneye cepheymiş. Pardon arkadaşlar, doğuya cephe dedim. Güneye cepheymiş arazimiz. Arazimizin içine girmeden söyledim. Akçapınar Gönen'in en yakın köylerden bir tanesi arkadaşlar. Güzel bir tarla. Hafif böyle tatlı bir meyil gidiyor. Bakın arkadaşlar. Yani yüzde beş, yüzde yedi gibi bir meyil düşünün. Tarlada çok ayrık otu var. Sürmüşler, ekmişler ama Gönen manzaralı dedim ama Gönen'i göremedim arkadaşlar. Önümüzde şurada bir tepe geliyor. Daha yukarıya çıkarsam görebilir miyim? Ama tahminim göremeyeceğim. Çünkü şu tepe önümüzü kapatıyor. Evet arkadaşlar, arazimizin en üst noktasına çıktım. Arazimiz bakın bu şekilde, gördüğünüz gibi Gönen'in çiftlikler bölgesi. Karşı tarafta yine bir çiftlik var. Telle çevrilmiş. Yani sizin çevireceğiniz yer iki tarafı çevireceksiniz. Bir bu taraf, bir de öbür taraf. Öbür taraf zaten orman. Şu karşısı falan. Şimdi aracımızın bak çeşmenin olduğu yer. Yatırımlık arazi. Fiyatı biraz e, yüksek gibi geldi ama yani yakın köylerde de fiyatlar çok yükseldi ve satılıyor da. Çok da biz müdahale edemedik. Yani söyledik sahibine ama tabii ki yine gelen teklifleri biz bildireceğiz. Gönen'e yakın <clears throat> beş dönümün üzeri, yol sorunu yok.
Dönüm fiyatına yüz bin lira istiyorlar arkadaşlar. Pazarlık olur mu olmaz mı bilmiyorum. Tabii ki biz e, sahibiyle görüştürürüz. Şu çınarlar falan açsaydı, şey yapsaydı çok güzel olurdu ama şu an mevsimin Aralık ayındayız. İşte Aralık'ın son günleri. <clears throat> Buraya sahip olmak istiyorsanız telefon numaralarımız sıfır beş yüz otuz iki yedi yüz altmış yedi sıfır beş sıfır beş. Ben Alim Yetkin. Sıfır beş yüz otuz altı dokuz yüz otuz otuz iki seksen iki Türkay Yetkin. Videolarımızı beğenmeyi, yorum atmayı unutmayınız arkadaşlar. Bugünlerde videolarımıza olan ilgi biraz azaldı. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun.